Başlamakta olduğumuz hafta açıklanacak veriler, olası gelişmeler ve bunların Türkiye ile dünya piyasalarına etkileri. Artık gelenekselleşti. Her pazar buna bakıyorum bu kanalda. Yine bir pazar, yeni bir haftaya başlıyoruz ve bu hafta en kritik gün Cuma. Cuma günü Amerika'da tarım dışı istihdam ve işsizlik verisi açıklanacak. Neden kritik? Amerika'da enflasyonun seyrine ışık tutması açısından kritik. Fed'in, Amerikan Merkez Bankası'nın faiz kararlarına dayanak oluşturması nedeniyle kritik. Fed'in artık 75 değil 50 baz puanlık faiz artırımlarına geri dönmesi ve bir iki toplantı sonrasında da faiz artırımlarını bitirmesi bekleniyor. Bunun sebebi işsizliğin artması ve enflasyonun düşmesi. Bu iki veriye bakıp işte FED üyeleri yani işsizlikteki artışa, enflasyondaki düşüşe bakıp faiz artırımlarında artık yavaşlayacakları mesajlarını vermeye başladılar. Onların verdiği bu mesajlarla ons altın son 2-3 hafta içinde ciddi bir rally yaptı. 1610 dolardan 1750-60, hatta bir ara 1780 doların üzerini gördü. Amerikan borsalarında yükselişler var. Bu hafta yükselişlerle kapattılar. Kripto paralar da yükselecekti eğer ki FTX'in iflası olmasaydı, ama yine de bir miktar Amerika'da bu Fed'in önümüzdeki döneme dair, Fed üyelerinin önümüzdeki döneme dair verdiği güvercin mesajlar kripto paraları bir miktar destekliyor. En azından sert düşüşlerin, sert bir çöküşün önüne engel oluşturuyor. İşte Cuma günü işsizlik verisi önemli. İşsizlikteki artış acaba devam edecek mi? Ve bu arada tarım dışı istihdam beklentilere yakın gelecek mi? İki kritik soru. Beklenti tarım dışı istihdamda geçen ay Amerika'da 200 bin kişinin işe girdiği şeklinde Reuters'in anketi. Bu uzun zamandır en düşük beklenti, Aralık 2020'den beri hiç bu kadar düşük bir beklenti anketlerde görülmemişti. Geçen ay 261 bin kişi işe girmişti. Geçen yaz Temmuz'da 500 bin kişinin üzerinde bir ayda sadece insan Amerika'da işe girmişti. Oradan buraya ciddi bir düşüş. Yani Amerika'da iş gücü piyasası yavaşlıyor ve buna bağlı olarak da işsizlik artıyor. İşsizlik geçen ay %3.7'ye yükseldi. İşsizlikteki artış ve bu arada istihdam verisinin beklentilere yakın gelmesi borsaları, ons altını, gelişen ülke varlıklarını ve hatta kripto paraları destekleyecek bir gelişme. Yok ama eğer beklentilerin yine çok üzerinde gelirse ve bu arada işsizlik tarafında da kötü bir sürprizle karşılaşırsak o zaman dolarda bir miktar yükseliş ama borsalarda, ons altında ve hatta kripto paralarda bir düşüş görürüz. Evet, en kritik gün Cuma ama başka kritik günler, veriler, açıklamalar, konuşmalar da var bu hafta. Çarşamba günü FED Başkanı Jerome Powell Brookings Enstitüsü'nde konuşma yapacak. Son en önemli konuşması Ağustos ayında yaptığı Jackson Hole konuşmasıydı. Ve orada çok şahin mesajlar vermişti. Dünya borsalarında şok düşüşler görmüştük. Ons altında da sert bir geri çekilme yaşanmıştı ama buna karşılık dolarda sert bir yükseliş vardı geçen Ağustos'ta.
Şimdi ama bütün koşullar değişti. Şu anda FED yavaşlıyor ve güvercin mesajlar vermeye devam etmesi bekleniyor çarşamba günü. Ama beklenmeyeni yapıp olmadık sertlikte şahin mesajlar verirse bu yine borsaları, ons altını, kripto paraları ve gelişen ülke varlıklarını düşürür. Doları ise destekler. Çarşamba bu arada Avrupa Birliği'nin enflasyonunu öğreneceğiz. Amerika'da enflasyon yavaşlıyor. Şimdi 7.7'ye indi ama Avrupa'da yüksek ve yükselecekmiş gibi duruyor. Ekim ayında %10.6 olarak açıklandı. Euro bölgesinde enflasyon yani %10'un üzerine çıktı. Avrupa Merkez Bankası'nın hedefi %2 ve bu hafta işte çarşamba günü açıklanacak olan enflasyon önemli. Çünkü FED yavaşlıyor, faiz artırım oranlarını azaltacak ama Avrupa Merkez Bankası devam ediyor yoluna. Son toplantısında 75 baz puanlık bir artırım yapmıştı. Ondan önce de 75 baz puanlık bir artırım yapmıştı. Şimdi önümüzdeki toplantısında da 1.75 baz puanlık artırım daha yapacak ve enflasyon eğer yüksek kalırsa faiz artırımlarına devam edecek ve iki ülke merkez bankalarının politika faizleri arasındaki fark azalınca da Euro dolar karşısında yükselişini sürdürecek. Euro parite biliyorsunuz, Euro dolar paritesi yeniden birin üzerinde. Bunun ana sebebi işte bu. Yani Avrupa Merkez Bankası'nın faiz arttırımlarında gaza basması, Fed'in ise frene basmaya hazırlanıyor olması ve dolayısıyla Fed tarafının lehine olan iki ülke Merkez Bankası'nın politika faizleri arasındaki farkın kapanmaya başlaması Euro'yu destekliyor. Böyle giderse Euro'yu önümüzdeki dönemde daha da destekler. Ama bununla birlikte Euro dolar paritesi için ayı pozisyonunda olan, yani düşüşün devam edeceği, düşüşün geri geleceğini savunan yatırım analistleri, yatırım bankaları da var. Mesela Goldman Sachs, Amerikan Yatırım Bankası bu görüşte. Dolayısıyla Euro'da ya da dolarda eğer pozisyon alacaksanız ayı pozisyonundaki yatırım analistlerinin, kuruluşlarının görüşlerini de incelemenizde büyük fayda var. Altın biraz önce anlattığım gibi etkilenecek bu verilerden, bu veri yağmurundan. Ama altın diğer taraftan çok hızlı geldi olduğu yere. Yani 1750 doların üzerinde, 1610 dolardan 1750 doların üzerine çıktı. 1780 doların hatta üzerine çıktı. Sonra bir miktar geriledi. Geçen haftayı 1750 dolar civarında kapattı. Şimdi burada biraz dinlenmesi gerekiyor. Ve bu arada altındaki bu sert yükselişin sebebi diyor Nick Frappel. Nick Frappel, Uluslararası Kıymetli Metal Yatırım Şirketi ABC Bullion'ın genel müdürü. Bu sert yükseliş Nick Frappel'a göre geçtiğimiz haftalarda altında yaşanan sert yükseliş short pozisyonların, yani kısa pozisyonların kapanmasından kaynaklandı. Ama altına yeni para girişi yok. Bu nedenle en azından bir süre için altındaki yükselişin devam etmesini beklemediğini belirtiyor. Kitco'nun anketini de görelim. Her pazar günü aktarıyorum. Kitco, o da bir kıymetli metal yatırım şirketi. Wall Street'te traderlar ve analistlerle bu hafta, yani başlamakta olduğumuz haftaya dair Altın öngörülerini içeren bir anket yapıyor ve paylaşıyor. Bu hafta boğa pozisyonda olanlar, yani altında yükselişin devam edeceğini düşünenler biraz düşük, %38. Ayı pozisyonunda olanlar %19. Nötral olanlar, yani kafaları karışık olanlar epey yüksek, %44. Kitco'nun anketleri tutuyor genelde. 2 hafta önce güçlü bir boğa pozisyonu eğilimi vardı, %70'e yakın ve o hafta işte gerçekten de bir rally görmüştük altında. Geçen haftanın başında, geçen pazar aktarmıştım. Boğa pozisyonunda olanlar epey bir düşmüştü, ayılar artmıştı ve nitekim geçen hafta altındaki yükseliş hız kesti ve bu haftada işte boğa pozisyonunda olanlar ayıların önünde olsa da %50'nin altında. Dolayısıyla altın tarafında dikkatli olmakta fayda var. Diyeceksiniz ki hep dünyayı anlatıyorsun, Türkiye'de bu hafta önemli bir şey yok mu? Elbette var. Çarşamba günü Türkiye'nin 3. çeyrek büyümesi, gayri safi yurt içi hasıla büyümesini öğreneceğiz. Türkiye ne kadar büyüdü 3. çeyrekte? Ama bunun piyasalar açısından pek bir önemi olmayacak bu verinin. Yani bir haber değeri var tabii ki. Ama piyasalar açısından bu dikiz aynasındaki veri, yani geçmişi gösteren bir veri. Oysa piyasalar geleceğe, önümüzdeki döneme bakar. Yani bu GSYH verisi pek bir şey piyasalar açısından pek bir anlam ifade etmiyor. Türkiye'de bu hafta en önemli veri BDDK'nın Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu'nun salı günü açıklayacağı bankacılık sektörü karı. Geçen Perşembe ve Cuma Borsa İstanbul'da bankacılık hisselerinde sert düşüşler gördük. Çünkü Merkez Bankası yeni bir kural getirdi ve döviz mevduatı yüksek olan, yani %60'ın üzerinde olan bankalar ciddi bir komisyon ödeyecekler. Zorunlu karşılıklarının %8'ini artık ödemeye başlayacaklar. Bu da karlarını ciddi anlamda düşürecek bankaların. Moralleri bozdu. Şimdi salı günü açıklanacak olan banka karları önemli. Acaba bankalar bu yılın geçen aylarında olduğu gibi yüksek, hatta yüksek ne kelime, rekor karlar kırmaya devam ediyorlar mı? Amerikan borsaları bu videonun başındaki verileri bu hafta gözleyecek. Yani bir kere cuma günü işsizlik, tarım dışı istihdam, sonra çarşamba günü Jerome Powell'ın FED Başkanı'nın konuşması, perşembe günü kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi ve nasıl etkileyebileceğini işte biraz önce anlatmıştım. Geçen haftayı Amerikan borsaları yükselişle kapattılar. Yani yükseliş geri döndü. Çünkü bu yılın ilk 6 ayında ayı piyasasına girmişti Fed'in faiz artımları nedeniyle. Şimdi o karamsar dönemden ya da ayı uykusundan çıkıyorlar ve UBS diyor ki, bir İsviçreli yatırım bankası, Amerika'da 2023 yılında o beklenen resesyon, durgunluk olmayacak, olsa bile çok yumuşak olacak ama bu henüz daha borsada hisse senedi fiyatlarına yansımış değil. Peki Amerikan borsalarında hangi hisse senetlerine yatırım yapılabilir? En çok yükseliş potansiyeli olan hisse senetlerini görelim. Midas'tan görelim. Midas biliyorsunuz bu kanalın sponsoru. Midas'ta Amerikan borsalarında sadece 1,5 dolarlık işlem maliyetiyle hisse senedi, emtia fonu, endeks fonu alıp satabiliyorsunuz. Farklı analistlerin ortalama fiyat hedeflerine göre en çok yükselme potansiyeline sahip hisseler sıralanıyor. En tepede Bayer var. %380'in üzerinde getiri potansiyeli anlamına geliyor.
İkinci sırada bir Alman şirketi, Alman kimya şirketi, Türkiye'de de aktif olan Henkel var. Orada potansiyel %250'nin üzerinde. Daha sonra bir madencilik şirketi, Anglo-Amerikan madencilik şirketi, bu dünyanın en büyük platin üreticisi ama başka madenleri de var. Orada potansiyel %130'un üzerinde. Onun ardından Li Auto, adından anlaşılacağı üzere bir Çinli otomotiv şirketi ve elektrikli araç üretiyor. Tesla'nın rakibi, geleceğinin parlak olduğu düşünülüyor. Getiri potansiyeli %100'ün üzerinde. Midas bu kanalın sponsoru. Midas da Amerikan borsalarında ya da Borsa İstanbul'da da bu yıl sonuna kadar hiç komisyon almıyor işlemlerden. Yatırım yapmak için kullanabileceğiniz Midas platformunun linkini videonun açıklama bölümünde paylaşıyorum. Onu tıklayarak Midas'a kayıt olabilir, yatırım yapabilir ya da yatırım yapmasanız dahi Amerikan piyasalarını ve bu arada Borsa İstanbul'u izlemeye başlayabilirsiniz. Hepinize iyi bir hafta diliyorum. Yarın 20.30'da tekrar görüşmek üzere.